Herkese selamlar, ben Jin. Dereceli maçtayız arkadaşlar. Solo Q wanwan oynayacağım. Normalde farklı hero çekecektim fakat wanwan'ı gerçekten çok sevdiğinizi düşünüyorum. Yorumlardan aldığım geri dönüşlerden yola çıkarak wanwan'ı yapıştırdım. Karşımızda ne var? Brody var, Saber var. Aman aman Esmer, Yuzong, Tigreal. Hadi bakalım kolları şöyle bir sıvayalım. Bugün Mobile Legends beni çok yordu. Gerçekten çok yordu. Bak bir el jungle, bir el A D C oynadım. A D C'de zaten karşımdaki adamın kalbini kırdım. Paramparça ettim. Maç öyle bir yerlere geldi ki şimdi anlatsam burada yarım saat var ya içimi dökeceğim de. Neyse. Neyse başka videonun konusu <laughs> yapalım onu da. Çok fazla kafanızı şişirmeyeyim. Arkadaşlar videoya bir adet beğeni bırakarak bana destek olabilirsiniz bu arada. Şimdi bugün Mobile Legends sizi çok yordu. İki maç canımız sıkıldı dedik. Umarım bu maç canımız sıkılmaz. Hadi bakalım. Karşımızda Brody var, hem de Aegis'li Brody.
私ははちじゅうごパーセントの時間を思考に費やしている。
Puşlamasına izin vereceğim. Kralın puşlasın lane'i. Q'sunu kullandı.
私の本当の力を味わいな。
Tamam, bu takas benim işime yaradı arkadaşlar. Bu takas benim çok işime yaradı. Öfkeyi bassam devam ederdim de şey var. E, Aegis kazanıyor arkadaşlar takası.
私の体 は完全なる左右対称だ。
Aegis kazandığı için şu an zorlayamıyorum mecburiyetten dolayı. Şimdi Loli keser miyiz? E, kesebiliriz.
アンドロイドは電気羊の夢 を見る。
Bilmiyorum. Ben çok şey yapmak istemiyorum dört level'a kadar. Gereksiz gerek yok yardıma ya. Teşekkür ederim de. Base'e gidiyor zaten eleman.
私はいつも精密な計算をしてから攻撃。
Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Bundan bir tane alacağım. Çantama koyacağım. Çantamda kalsın. Hatta bak bu el bir şey söyleyeyim mi size?
私の本当の力を 味わいな。
Garip gelecek size ama ben bu el zırh botuyla başlayacağım wanwan'a. Normalde wanwan'a botu almayı bırak. <laughs> Atak speed botu bile almazlar. Ben bu el böyle başlangıç yapacağım. Ve alışık olmadığınız bir itemla başlayacağım bununla. Normalde şununla başlıyorlar. Veyahut da fırtına falan filan. Duruma göre. Genelde şu yeşil itemla başlıyorlar da. Bozulma tırpanıyla.
私ははちじゅうごパーセントの時間を思考に費やしている。
Ben böyle karşımdaki oyuncuya ve oyun stiline göre build çıkmasını seviyorum. Yalnız bu eleman böyle üzerimize oynuyor da. Bununla hesaplaşacağız. Böyle kalmayacak. Ben şu an Aegis'te gitsem üzerine e, takastan eşit çıkarım yani. O da kazanamaz. Ben de kazanamam. Ama o dümdüz saldırıyor şu anda. Bir dört level olalım şurada. Bana bir Q gelecek. O yüzden şöyle seke seke.
アン ドロイドは電気羊の夢を見るか。
Buradan öldüm. Aa, kaçın. Kaçın.
私はいつも精密な計算をしてから攻撃する。
Öldüm. Ya abi Q'yu orada failledim ya. Adama lane'i verdik ya. Lose'ladık lane'i. Bizimkiler iyi yetişti bu arada. Vurun. Hadi öl ölsün ama. Ne güzel Mio. Puşla kanka, puşla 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 puşla. Çocuk çok agresif yapıyor ya bizim karşımızda. Bu hayırdır lan? O Q'yu yanlış attım. Ondan dolayı öldüm. Abi lane'i pushlasaydınız ya.
敵を見失ったわ。
Ne yapıyor?
私ははちじゅうごパーセントの時間を思考に費やしている。
Mio'nun eksisini alalım. Bunu da şöyle bir alalım.
アンドロイドは電気羊の夢を見るか。
Ne kadar gold diff yedik biz? üç yüz gold diff'imiz var. Bununla birazcık rahatlarız ya. Kardeşim gitmemiş.
私の体 は完全なる左右対称だ。
Ne oluyor kanka?
敵を見失ったわ。
Ha, anladım. Jungle'ları da burada. Okey. Turtle'a saldırın. Free turtle.
私はいつも 精密な計算をしてから攻撃する。
Git al turtle'ı. Kanka arkasına gidemeyeceğim ya.
私ははちじゅうごパーセントの時間を思考に費やしている。エ ネルギーマーク。
Tamam öldü. Teşekkür ederim bana desteğe geldiğiniz için. Sağ olun efendim.
私の体は完全なる左 右 対称だ。
Şimdi şu ilk item'i bir çıkalım. Şuradan birazcık da gold'umuzu alalım.
オッケー。
Hatta şurayı hızlı bir şekilde pushlayıp birazcık sağa sola yönelebilirim.
私はいつも 精 密な計算をしてから攻撃する。
Bakacağım şimdi Brody'nin build'ine. Zırh bu da klasik Brody build yapmış. Değişen bir şey yok. Ama hala kesemem onu ya. Öfke bassam da kesemem.
アンドロイドは電気羊の夢を見る。エネルギーマーク。
Kaçıyorum ben. Gördüm oradaki tehlikeyi. Ha, hiç gelemeyeceğim. Arkadaki tehlikeyi gördüm ben. Kankacığım benim topu tutarsan var ya canımsın sen ya. Harbi canımsın. Mid'deki farmı bile almadım kuleye koşmak için de. Abi kule. Kule bro bro. Kankam ne yaptın? Kule lan.
私はいつもしてから攻撃する。
Oğlum niye girip adamı öldün? Bana mı sövüyor bu? Gidip karşıya mı sövüyor acaba?
私の本当の力を味わいな。
Kendin gittin öldün oğlum, ben bir şey yapmadım yani eğer bana sövüyorsan.
敵を見失ったわ。アンドロイドは電気羊の夢を見るか。
Ya gel buraya, sen de iyi işi şımardın ha. Al al.
デトネート。
Hala gelmeye çalışıyor ya. Öfkeyi basıp bir kere kafasına vurmadım diye. Bu da iyice agresifleşti. Yanımda Lolita var, üzerime geliyorsun.
私ははちじゅうごパーセントの時間を思考に費やしている。
Ben şunu bir çıkayım da. Şimdi ben birebir de birkaç kere keseyim.
私はいつも精密な計算をしてから攻撃する。
Oyna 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 oyna. Oyna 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 oyna. Oyna da orası zor. Bizim ultimiz şimdi geldi.
力を味わいな。
Turtle yapalım. Turtle var. Mide vurma bence. Git Turtle'a vur oğlum. Git saldır Turtle'a.
私ははちじゅうごパーセントの時間を思考に費やしている。
Başla başla git başla. Tamam, Esmer atlayacak oraya belli.
アンドロイドは電気羊の夢を見るか。私の体は完全なる左右対称だ。
Öldük lan. Çıkıyorum yere. Kim vurdu bana öyle ya?
私の本当の力を味わいな。
Bu Turtle'ı çaldırmamız birazcık sıkıntı oldu bizim için de neyse. Problem yok ya. Önemli değil. Ben şu item'ı çıktıktan sonra zırh delme alacağım. Çok fazla zırhları var. Baksana şimdi Esmer de zırh kasacak birazdan. O main item'ı tamamladıktan sonra.
時間を思考に費やしている。私の本当の力を味わいな。
Gerek var mı beyler ya?
私はいつも精密な計算をしてから攻撃する。エネルギーマデトネート。
Başka biri var mı? Şurada.
私の体は完全なる左右対称。
O birini tekler, ben size diyeyim. Neyse geldim. İyi ya, Kaja'nın ultisi varmış yanlış görmediysem.
アンドロイドは電気羊の夢を。
Sonunda J açabildi. Bana mı diyor J aç, ulti açabildi diyor.
Bu pak bana mı laf söylüyor?
はちじゅうごパーセントの時間を思考に費やしている。
Senin hedefin kim? <laughs> Target'ında kim var? Ben anlayamadım seni. Bana mı sövüyorsun? Ha, bana sövüyormuş. Siktir lan.
アンドロ
altı bir üç oynuyorum. yedi K gold'um var. Ne yapayım? Kafa mı atayım karşı Brody gibi? En iyisi benim lan. Böyle süperim lan. Mükemmel oynuyorum lan diye kafa mı atayım? Bak battın şu anda şeyi. Elemana bak ya. dokuz bir üç oynuyorum kardeşim. Lane'de adama birebir de takas vermişim. Tamam mı, orada yanlış oynadığımdan dolayı. Her insan hata yapabilir. Yani gayet normal. Her zaman lane'imi ezeceğim diye bir kaide yok.
私はいつも精密な計算をしてから攻撃する。
Bir de gelmiş bana laf atıyor ya. Bunlar şey istiyorlar herhalde. Bu tarz kafadaki, zihindeki insanlar böyle ölümüne dalacaksın. Ölsen de gireceksin o fight'a. Tank mıyım lan ben? Kamil, benim pozisyon almam lazım. A D C'yim ben. Baksana bak, gördün mü? Daha girmedim bile. Agresiflik yapamadım bile yani.
の夢を見る。
üç kişiye <laughs> saldırdıktan sonra agresiflik yapamadım dememdi. Her neyse. E yine bu agresiflik yapamamış halimiz. Zırt delmeye çıkayım da ben göreceğim sizi. Tigreal. Benim ultim size ne kadar vuracak? Kralım benim. Dur senin yanında şöyle bir poz vereyim.
私ははちじゅうごパーセントの時間を思考に費やしている。
Tigreal'ı görmedim demeyin abi.
私の体は完全なる左右エネルギーマーク。
Yanlış adama gitti ulti. Neden o abi? Niye o? Çek onu, çek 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 vur onu. Adamsın. Bizim koca var ya. Kırbaç kırbaç. Helal kardeşim. Hanım. Bak senin anca getir götürünü yapar. Hadi bakayım.
私はいつも精密な計算をしてから攻撃する。
Aha aha. Vur buna vur buna vur.
Şimdi Pa- Pak gibi arkadaşların eee, şimdi Pak gibi arkadaşlar derken sadece Pak üzerinden örnek vermek istemiyorum. Bu tarz oyuncularla çok e, karşılaşıyorum. Bu tarz oyuncular genelde böyle Saber'ın yaptığı gibi <laughs> saldırmamızı istiyorlar. Abi bak A D C isen hero üstünlüğü diye bir şey var, tamam mı bak.
私の体は完
İstersen karşıdaki adamdan daha yetenekli ol. Hero üstünlüğü diye bir şey var. Her hero her dakikada güçlü değil. Bazı hero ilk on dakika çok güçlü. Bazısı late'de çok, çok daha güçlü. Bazısı hatta hepsi aldığın pozisyona göre güçlü. Ben genelde rakip takımın yeteneklerini kullanmasını beklerim. Öyle girerim. Mesela şurada rakibe saldırmadan önce rakibin bana saldıracağını anlayıp duvar rüzgarı bastım. Niye? Adam beni kesemeyeceğini anladım. Yeme düşeceğini anladım. Dümdüz saldırılmaz. Hiçbir zaman. Şey oynamıyoruz.
電気羊の夢を見るか。エネルギーマデトネート。
Tekken oynamıyoruz burada. Nickimiz Jin diye Tekken'deki Jin değiliz biz. <clears throat> Önemli olan pozisyondur. Pozisyonu niye alacaksın? Yani iyi almana rağmen kaybediyorsan yapacak bir şey yok. Next deyip başka maça geçeceksin. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
いつも精密な計算をしてから攻撃する。
Telefonum var ya yanıyor şu anda arkadaşlar, yanıyor. Birazdan satacağım maç uzarsa şeyi. Fantom'u.
パーセントの時間を思考に費やしている。
Tövbe tövbe, orası sıfırlar.
私の本当の力を味わいな。
Lan atla lan bana. Ulan bak bu sefer yemedi.
私の体は完全なる左右対称だ。
Bu sefer yemedi. Gitti bizim doğa rüzgarı. Çek birini. Ben maçın bitmesini istemiyorum nedense ya. Şöyle bir ulti basıp üç beş kişiyi kesmek istiyorum.
パーセントの時間を
Doymadım herhalde. Doyumsuzluk mu yapıyorum? Gel buraya. La gel lan, gel lan, yardım et lan. <laughs> Şu an bana sövüyordur bence. Arkadaşlar yorumlara yazın. Sizce bana sövdü mü? Tahminleri alalım.
私はいつも精密な計算 をしてから攻撃する。
Almayacağım mavisini. Daha çok sinirlenirim. <laughs> Çok komik öldü çocuk. Beynin cana bak. Çocuk harbi komik öldü ya.
私 の体は完全なる左右対称だ。私の本当の力を味わいな。
Öldük. Aa, ölmedik. Lan kaç Jin. Jin kaç. Yee. Şimdi <clears throat> biz bu mutsuzluk alacak, alacağız dedik ama bir türlü alamadık. Kaja ne yapıyor? Koca kırbaçlamaya devam. Kardeşim var ya. Vuruyor vuruyor.
私はいつも精密な計算をしてから攻撃する。
Kanka oyna, atsana ultini. At ultini, at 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 at. At ultini.
私の体は完全なる左右対称だ。エネルギーマップ。
Yanlış adama gitti ulti. Diğerleri range'in dışında. Şimdi ultimiz yok. Ne yaptık? Sıçtık. Kaç baba geri. Çık baba geri. Ulti yokken bunun düz vuruşları bana çok iyi gelmiyor ya. Yani savaşçılara karşı falan geliyor da tanklara. Karşı A D C'ye karşı falan. Aa. Kıs o zaman. Ultim yok beyler.
私ははちじゅうごパーセントの時間を思考 に費やす。
Ultimi şöyle atayım da. Tamam şimdi oyna oyna. Oyna şimdi oyna şimdi. Oyna kanka, gidip kafa atmayayım.
精密な計算をしてから攻撃する。エネルギーマップ。デトネート。アンドロイドは電気羊の夢を見るか。
Yalnız burada öldük. Oradan kurtulamam. Minyonlar. Minyonlar bitiriyor mu? Bitmedi. Abi bana acilen damage lazım ya. Bu atak speed var ya, hızlı vuruyor da. Yok. Hasar yetmiyor ultide. Aha minyonlar. Minyonlar. Lord gidiyor beyler. Beyler Lord gidiyor. Benim acilen botu satıp bir tane hasara ihtiyacım var. Kritik de olur. Bu da olur. Lord gitti zaten, ona yapacak bir şey yok. Sağlık olsun, ne yapalım.
Derken Lolita ulti yapıştırdı. Kaja geldi. Kaja onu da çal. Oğlum çaldı mı lan? Oğlum onu da çaldı. Oğlum bu Kaja ne lan? Oğlum bu Kaja oynuyor ya bu oyunu. Oğlum nesin lan sen? <laughs> İki maçtan sonra benim takıma gelen oyuncular öyle mi? Şu hariç. Seni dışlıyorum kardeşim.
私ははちじゅうごパーセントの時間を 思 考に費 やす。
Dışla ya, direkt saldır gir. Gir saldır. Gir vallahi gir. Bas bas. Gir saldır. Botu motu da satmıyorum. Bir şey de yapmıyorum. Hadi lan.
私の体は完全なる左右対称だ。
Baba bu pozisyondan ne yapar? Öfkeyi basar şöyle. Çat diye oyunu bitirir. Bundan sonrasında riske atamam çünkü Fantomu satıp bir türlü umutsuzluk alamadım. Sürekli elim pota gidiyor. Ayakkabıyı satsam satamıyorum. Sürekli elim pota gidiyor. <laughs> İstediğim build yapamadım. Yapsaydım o beş kişinin arasında böyle tırırır diye dolanırdım ama umarım M V P Kaja almıştır. Çünkü ben onun hak ettiğini düşünüyorum bu el. Ah be. Mobile Legends <clears throat> bize vermiş M V P ne kadar. Gerçi en çok hasar da ben vurmuşum ama. Helal lan. Hepiniz emeğine. Jungle'ımız. Takımımızdaki en zayıf halkanın en az vurmuş bir de kardeşim. Utanmasa <laughs> girmiş. Neyse gömmeyeyim. Takımımızdaki en zayıf halka en sinirli halka oldu. Genelde zaten her zaman böyle olmaz mı? Arkadaşlar videoyu beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Bugün de agresif bir Bruno kardeşimize karşı oyun oynadık. Laning aşamasında bayağı bir geri düştük. Fakat oyun bilgimizle fightlarda falan iyi oynadığımızı düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yoruma yazmayı unutmayın. Bir sonraki video, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.